ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi çalışmalarını başlatmak, sistemi kurmak, devamlılığını sağlamak ve sürekli iyileştirmek için genel prensipleri ve yönlendirici bilgilerini ortaya koymuştur. Bilgi güvenliği ile ilgili riskleri karşılamak amacıyla ISO 27001 standardında ortaya konulan kontrol hedeflerinin kuruluş içinde nasıl uygulanacağı ve denetleneceği ISO 27001 standartlarında yer almaktadır. ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi'nin esas aldığı prensipler şunlardır. Korunması gereken bilgilerin yetkisi olmayan kişiler tarafından açığa çıkarılmasının önüne geçilmesi, bilginin kullanılabilir olması, burada da esas olan bilgiye ulaşma yetkisi olan kişilerin bilgiye ulaşabilmesidir. Bilginin bütünlüğü, bilginin kaynağında olduğu şekliyle değiştirilmeden, bozulmadan ve tutarlı bir şekilde yetki verilmiş kişiler için ulaşılabilir olması anlamına gelmektedir. ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi temel prensipleri konusunda daha fazla bilgi almak için kuruluşumuz TÜRSERT'e başvurabilirsiniz.